Herkese merhabalar. E, Artı bir'in Anne with an E'yi konuşacağımız yeni bölümüne hoş geldiniz. Her zamanki gibi ben Nurcan, Müge ve Deniz burada bu akşam.
Merhabalar.
Selam.
E, normalde hani böyle bir diziye bir bölüme ayırır mıyız diye konuştuk ama e, Anne with an E'nin bunu hak edeceğine karar verdik. Üçümüzün de çok sevdiği bir dizi ve e, konseptimize uygun olarak da onun introda çalan şarkısıyla başlamak istedik. Şarkıyı eğer merak edenler ve bizim gibi sevenler varsa Kanadalı bir grup söylüyor. E, grubun ismi The Tragical Hip. Şarkının adı da Ahead by a Century. doksan altı yılında kaydedilmiş bir şarkı.
Benim de hayatımda introsunu geçmediğim tek dizi sanıyorum. Müziğinden dolayı. Gerçekten dinlemeye doyamıyorum. Ee, Kanadalı bir grubu da bu kadar seveceğimi hiç düşünemezdim açıkçası. Bugüne kadar da keşfetmemiş olmam büyük kayıp diye düşünüyorum.
E, intronun e, görsellerini de e, çok e, başarılı buluyorum ben e, onları. E, gayet uyumlu bir şekilde e, bir görsel kullanmışlar ve orada da şöyle bir şey var. Orijinali olan uyarlamanın e, Anne of Green Gables'taki e, alıntılardan yer alıyor. Böyle bir bilgi de verelim.
Dağlarına kazınmış olan yazılar değil mi o alıntılar? Evet.
Evet.
E, gerçekten çok güzel düşünmüşler. E, şimdi bundan sonra ne en sevdiğimiz e, bölümleri, karakterleri konuşacağız. Diziyi neden sevdiğimizi konuşacağız. Bundan sonrası yani ağır bir spoiler içeriyor diziyle ilgili. O yüzden diziyi izlememiş, bitirmemiş.
Baştan uyaralım.
Aynen baştan biz uyarımızı yapalım. Diziyi bitirmemiş olanlar kalanını dinlemesin. E, bitirdikten sonra bekleriz dinlemeleri için. Şimdi isterseniz en, yani genel olarak şimdi üçümüz de çok sevdik diziyi. E, bu arada bana tavsiye eden ve şiddetle izlememi söyleyen Özlem'e ve Derya'ya da buradan <laughs> selam göndereyim. E, muhakkak izle demişlerdi. Ben de izleyince onlara hak verdim ve çok sevdim diziyi. E, genel olarak belki hani neden bu kadar sevdiğimizden bahsedebiliriz.
Evet, yani özellikle bence unutulmuş bazı insani duyguları hatırlattı. Hani ilk sezon hele gerçekten ağlamaktan diziyi izleyemedim. Dedim ki yani ben bu dizinin acaba sonunu getirebilecek miyim? Ee, o kadar güzel noktaları parmak basmışlar ki.
Bu arada Müge'ye de ben önerdim. İzledikten sonra hani muhakkak izle falan dedim. Çünkü Deniz izlemişti bu arada.
Doğru.
Hep ona da dedim ki yani ilk üç bölümü geçirirsen <laughs> sonrası çok güzel gelir. Çünkü ben ilk üç bölümde ağlaya ağlaya içim çıktı <laughs> ağlamaktan.
Evet.
Ama e, tam da dediğim gibi değil mi? Yani oraları çok acıklıydı.
Pardon, beni kandırmış diye düşündüm. Çünkü ben hani ilk sezon boyunca ağladım. Yani üç bölümde bitmedi bu iş. Ya her bölümde ağlanacak bir şey buldum ama gerçekten e, çok etkiledi her şeyiyle. Çekimler, e, işte karakterler, sahneler bence çok başarılı bir diziydi. Hatta şu an üzerine bir dizi seçim yapamıyorum. Çok etkiledi. Bu bölümü de o yüzden bu diziye ayırdığımız için çok mutluyum açıkçası.
Deniz, sen neden sevdin?
Ben şeyi de çok başarılı buluyorum. Yani aynı nedenlerle çok sevdim. O yüzden tekrar hani etmedim. Kesinlikle e, unuttuğumuz şeyler var. Yani görsellik de çok güzel. E, o Kanada'da hani yaşadıkları yerle ilgili görseller, yeşillikler onlar çok güzel. Geçmişe dair hani e, izler yaş- taşıyor. E, unuttuğumuz değerlere gönderme yapıyor. Ama o çağlarda bile e, bu kadın e, özgürlüğüne dair çok güzel mesajlar içeriyor. E, yardımlaşmaya dair çok güzel mesajlar içeriyor. Yani insani şeylere çok güzel göndermeler vardı. Hep böyle bir e, hani akıl yorucu, işte bir şeyleri anlama veya daha bir böyle e, daha sert geçen dizilere bir mola gibi hem yumuşak bir şeyi var. Güzel hisler getiriyor. E, tamamen hani beynini boşaltabileceğin, güzellikleri hatırlayabileceğin bir dizi. Ve şeylerle de çok güzel mesajlar vermişler. E, bölümlerin adları e, yani e, her bölüme bir ad veriliyor ya. E, buradakiler de mesaj içerikliydi. Mesela bu da çok güzel bence. Hatta bir
E, orada bu
Doğru.
iki tanesini söylemek istiyorum.
arada ha, tabii tabii sen söyle.
Pardon.
İstersen ben şeyi e, bu arada okumuştum. I M D B'de okumuştum. Oradan geldi aklıma. Zaten bölüm isimleri özenle seçilmiş. Ve işte her sezon, ilk sezon işte e, Charlotte Bronte'nin Jane Eyre kitabından alıntılar yapılmış. Bu arada so- biliyorsunuz hani bölüm isimleri bayağı uzun. Ama yani gerçekten o kitapta geçen alıntılar olduğu için normalde çok daha kısa oluyor diğer dizilerde bölüm isimleri. İkinci sezonu da George Eliot'tan yine bir kitaptan, Middlemarch'tan almışlar. Ee, son sezonda bu arada şeye de gönderme, hani Jerry'e biliyorsunuz hediye ediyordu Frankenstein'ı okuması için. Jerry'nin okuduğu kitap olan Frankenstein'ın sözleriyle e, belirlemişler üçüncü sezonun isimlerini.
Çok kısa I M D B puanı da sekiz nokta yedi. Bayağı iyi bir puan diye düşünüyorum.
Bayağı iyi. Ben de verdim puanımı. <laughs> Onu yükseltenlerden biri de benim.
Aynen. Aynen. Deniz.
Kesinlikle hak ediyor.
Sen bölüm isimlerini söyleyeceksin.
Ben de en çok şeyi bölüm isimlerine en çok birinci bölümdekiler daha bir e, bana yakın <laughs> geldi diyeyim. E, onda da mesela zaten ilk e, bölüm kaderine yön vereceksin diye giriyor. E, ki ilk bölümde de yaşadıklarıyla birlikte başlıyor aslında serüveni. E, ikincisi benim çok hoşuma gitti. Ben kuş değilim, hiçbir ağ beni yakalayamaz diye. Anne'in karakterine dair çok güzel bir iz taşıyor. Sonra e, bir tane şeyi söylemek istiyorum. Pişmanlık hayatın en zehirli şeyidir diyor.
Evet.
Bu da aslında çok doğru bence gerçekten. Yani hepsi aslında hani e, baktığınızda üzerine çok şey düşünebileceğiniz, buradan bile bir sürü mesaj alabileceğiniz bir şey.
Deniz, üçüncü söylediğin öyle güzel ki bence bundan bir podcast bölümü bile <laughs> yapabiliriz gibi geldi bana.
Bence e, dizide bu geçen sözlerden bayağı bir bölüm çıkar. Gerçekten öyle. Benim de notlarım var onlarla ilgili. E, hiç böyle akıldan silinmeyecek sözler geçiyor.
Ben karakterlerden de bahsedelim diyorum. Yani gerçekten çok başarılı karakterler vardı. Hani, e, burada zaten Anne Shirley Cuthbert'ı söylemeye gerek yok. Hani herkes için muhteşem bir oyunculuk o yaşta bir insan için. E, Amy Beth McNulty canlandırıyormuş. İrlanda ve Kanada asıllı anne baba. E, ben o yaşta bir çocuğun gerçekten o mimiklere, e, o duyguları bu derece bize yaşatmasına inanamadım. Hani açık ara bir numara zaten diziyi alıyor ve götürüyor yandaki diğer başarılı karakterlerle birlikte. Ee, bir ikinci çok sevdiğim karakter, tam böyle hayatımda öyle bir insan olmasını gerçekten çok isterdim. Matthew Cuthbert. Ee, yani hayalimdeki insan, ailemden biri olmasını çok isteyeceğim. Hani gereken yerde gerekeni yapan ama fazla konuşmayan, güvenilir, ee, böyle çok sevgi dolu hayalimdeki insan. Üçüncü karakter de Josephine Hala. Ee, o da beni çok etkiledi. O da olmak isteyeceğim tarzda bir insan aslında o yaşa gelindiğinde. Ee, onu da çok hayranlıkla izledim.
Bu, bu arada ben de hani hepsine katılıyorum. Aklımda kalan karakterlerden bir tanesi, biliyorsun sonradan giren bir öğretmen vardı. Kadın öğretmen. Yanlış hatırlamıyorsam Miss Stacy'ydi adı. O da tamamen bir hani rol model oldu onlara.
Miss Stacy.
O dönemde hani gerçekten işte kadın ol, olmak hakikaten zormuş. Kadın bir öğretmen olarak yine de birçok e, onun için konulan kuralları yıkarak işte ilk defa pantolon giyiyor, bisiklete biniyor. Orada insanların ona olan tepkilerine hiç aldırmadan kendi bildiği doğrularla aynen öyle yaşıyor.
Bekar yaşıyor.
Ee, bir şekilde ona birilerini ayarlamaya da çalışıyorlar ama onlara da hani hem kırmamaya da çalışıyor insanları ama yine de kendi bildiğini okuyor. Hani örnek alınabilecek e, rol modellerden bir tanesiydi o kadın. E, bir de ben Gilbert'ı çok sevmiştim. O bana çok samimi geldi. E, karakter olarak e, işte hani o da çok zorluklar yaşayan, işte ailesini kaybetmiş bir evi çekip çevirmeye çalışıyor. E, bir yandan ama arkadaşlarına da sadık, hani sevecen ve yardımsever bir karakterdi.
Hı hı.
E, bir yandan maceraperest bir tarafı da vardı. İşte okula ara verip gitti, bir gemide çalıştı. Onları gördü ve sonunda ne yapmak istediğini, aslında birçok şeyi görünce ne yapmak istediğine de karar verdi. Onu da çok sevmiştim. Denize karakter bırakmadık herhalde. <laughs>
Yine de ilk üçünü duymak istiyorum.
İkimizin karışımı gibi aslında. Tabii ki de hani e, gerçekten Müge'nin dediği gibi inanılmaz bir oyuncu zaten normalinde de oradaki karakterde de inanılmaz e, kattıkları özellikler, o hikayeleri ve hikayelerin yaşayışı, e, savaşması hepsi çok çok güzel. E, Matthew aynen bende de e, o hocam tavrı, e, fedakarlığı, E, güzel yüreği onu hissettirebiliyor ve e, Gilbert bence de ama e, dediği gibi Can e, öğretmen de çok başarılı bir karakter sonradan gelen.
Ben Andrew'dan da bahsetmeden geçmek istemiyorum.
Aslında bütün karakterler çok güzel.
Yani Andrew da bence o dönem için hani bin sekiz yüz doksanlarda geçiyor. Çok önemli bir karakter gerçekten. Hani gay bir e, öğrenciyi canlandırıyor aslında. Hani her ne kadar bu böyle açıklıkla dile getirilmese de. E, işte onun kendi ailesinin yanı, yanında e, yaşamını devam ettiremeyip işte Josephine hala gibi o dönem için çok açık fikirli ve ileri görüşlü bir insanın yanına gitmesi ve orada bambaşka bir hayat kurması e, ve bambaşka bir insana dönüşmesini görmek de beni çok etkiledi açıkçası.
İşte o dönemde yine hani her türlü farklılık hoş görülmüyor ya baktığımızda, hani burada eşcinsel olmak da bunlardan bir tanesi. İşte Kızılderililerin yaşadıklarını zaten hepimiz biliyoruz. Siyahilere böyle davranılıyor. En yetim hani ona bile hani böyle kucaklanacak diye beklerken aslında ona bile ne kadar kötü davranılıyor. Okula gittiği ilk gün yaşadıkları, hani onlar mesela aklımda kalanlar.
Piknikteki sahneler, hani hiç kimsenin kabul etmeyişi, çocuğuyla oynamasını istemeyişi, ona böyle bir hani insan değilmiş gibi bir davranış şekli gerçekten çok acı verici.
Evet. Hala var, maalesef hala var ama işte o dönemde daha da şiddetli bir şekilde varmış aslında bakarsan. Eğer ki farklıysan bizden değilsin ve dışlanıyorsun.
Ve o dışlanmışlık hissinde mesela beni şey çok etkilemişti. Ee, okula gittiğimde e, bu işte Gilbert'a aşık biriydi doğru hatırlıyorsam. E, aşık olduğu için e, çocuk ona yardımcı olduğu halde e, cevap bile vermek istemiyor, konuşmak bile istemiyor. E, tek beni dışlamasınlar. Ya bu his çok kötü bir şey aslında.
Evet.
Sadece yetim olduğu için, dışlanacağı için, dışlanmamak için kendisine dostça davranan birine bile dostça davranıyor.
Evet, çok acıklı. Bu arada ama güzel bir şey, çok alakasız oldu ama okula gittiklerinde e, çok hoşuma gitmişti benim. Mesela ellerinde süt şişeleri var ya, cam süt şişeleri. Gidiyorlar onu dereye so- koyuyorlar ya ve ne kadar güzel bir şey.
Evet. Soğutuyorlar orada, soğuk tutuyorlar.
Yani orada soğutmak için hani bunu yapmak o kadar özendim ki yani çünkü dizinin doğası çok güzel. Hani okula yürüdükleri yol çok güzel bir yoldan yürüyorlar. Hepimizin şu anda aslında hep özendiği e, hayatlardan bir tanesi. Baktığımızda hani hem acımasızlıklar var, işte kötü şeyler var ama bir yandan çok güzel şeyler de var. O geldi bir hani o sütü dereye koydukları çok hoşuma gitmişti.
O ormandan okula gidip gelmeleri de beni çok etkiledi. Hani bana bile çok ürkütücü geliyor. O kaç yaşında çocuklar o ormanın içerisinden dakikalarca geçip evlerine gidiyorlar, dağılıyorlar. Hakikaten çok şey farklı. Ee,
Yine de köy hayatı çok
Ben şey, ormandaki evlerini Ormandaki ev, e, yani kulübeleri, evde değil de kendine yaptıkları o Anne'in hikayeler yazdığı e, kulübe mesela bana çok etkileyici gelmişti.
Muhteşem. Ne kadar güzel süslediler değil mi oraya? Hani herkes kendi ruhundan bir şeyler getirdi. İşte deniz kabukları, yazdıkları yazılar, yaptıkları heykeller.
Evet.
Ee, herkes orada kendi olabildi aslında. Böyle gizli bir sığınak ve tüm çocukların kendi olabildiği bir yer. Çok güzeldi gerçekten. Ben de aynı duyguları paylaştım.
Peki bir imkansız aşk vardı. Ona ne diyorsunuz? Jerry ve Diana'nın arasında olan imkansız aşka.
Evet, o konu yazık oldu değil mi? Yani kapandı.
<laughs>
Diana'ya kızdığım noktalardan biri.
Evet. Bir yandan aslında işte o da yani ailenin bir baskısı var üstünde. E, aslında bir şeyler belki yaşamak istiyor ama onu geriye çeken de çok fazla şey var.
Hani hayal kırıklığına uğratmama isteği.
Arada kalmışlık var.
E, Diana'nın annesi de mesela hani iyi bir kadın mı kötü bir kadın mı? E, o da düşünülür.
Evet.
Hani o kadar geleneksel yetiştirilmiş ki istemeden çocuklarına çok şiddetli bir baskı uyguluyor. E, işte biliyorsunuz kendi çocuklarını Anne'den ayırmaya çalışıyor. E, işte zenci aileye karşı çok ciddi tepki gösteriyor. Ama diğer taraftan da yaşadıklarıyla beraber o insanlara da bir yakınlık hissetmeye başlayıp işte en zor zamanlarında mesela onların işte elma bahçelerindeki elmaların ihracatı için eşine e, yardımcı olalım demesi de aslında bir yanda hala insani bir tarafı olduğunu gösteriyor. Çok önemli karakterler işlemişler. Gerçekten tek tek çok önemli karakterler var dizide.
Yalnız o Diana'nın bir kardeşi vardı. Yani şu an adını hatırlayamadım ama o onların hepsini bence ezip geçecek yani. Diana'nın yapamadığı her şeyi yapacak gibi bir karakterdi o.
Gümbür gümbür geliyor diyorsun.
<laughs> Aynen öyle yani adını hatırlayamadım ama bence de
Ay, ben de hatırlayamadım. O onunla ilgili mesela onun hastalandığı ve Anne'in aslında kasabanın Anne'i e, yetim olan Anne'i dışlarken kabul etme sebebi e, Diana'nın o küçük kardeşi çok yüksek ateşli bir hastalığa tutuluyor ve ailesi evde değil. Hiç kimsenin elinden hiçbir şey gelmezken Anne daha önce evlatlık olarak dokuz çocuklu bir ailede kaldığı için e, o kıza inanılmaz yardım ediyor ve hayatını kurtarıyor diyebiliriz aslında e, K O A hastası olan o kız çocuğunun.
kızın adı Minime'ymiş bu arada arada.
Mini May, doğru Mini May.
Efsane Minnie May geliyor. Yani bu arada dizi genel olarak çok güzel ama benim sevmediğim bir iki yer de oldu.
<laughs>
Yani ondan da bahsetmek istiyorum burada. Yani sonlarda bir not sahnesi vardı. Yani işte en önce Gilbert'a yazıyor. O böyle ayaklar altında sürüne sürüne gitti. Ee, en son paramparça hale geldi. Sonra işte Gilbert Anne'e yazıyor. İşte o da bir şekilde geldi. İlk başta hemen yırttı, okumadan yırttı. Sonra birleştirmeye çalıştı ama işte notta yazılanla bambaşka, alakasız e, bir mesaj aldı o nottan da. Yani oraları beni bir rahatsız etti. Yani gereksiz uzatılan ve yani, yani normal hayatta asla olmayacak bir şey gibi.
Yani bütün dizi boyunca zaten hani bir türlü birbirlerine açılamayıp bir de tam öyle bir şeyle açılacakken onun da ayaklar altında gitmesi gerçekten artık dayanılmaz bir hal alıyor ama ben dizinin e, sonunda kavuşmalarıyla affettim. Yani hani ben dizi tam hayal ettiğim gibi bittiği için, o beni çok mutlu ettiği için bu sahneyi affediyorum hocam.
Evet ama sevmediğim ikinci yerde bu arada dizinin sonu. Ee, yani sonundan memnunum. Ama hani bana böyle şey hissiyatı verdi. Alelacele, yani normalde bir sezon daha olacakmış ama işte olmayınca eyvah hani bir, bir bölümde bu diziyi bitirmemiz lazım gibi diye düşünerek sıkıştırılmış bir son yapılmış ya. Hatta yani neredeyse her şey son beş dakikaya sıkışmıştı. Yani çözülemeyen şeyler kaldı. Mesela Kakvet'e ne oldu? <laughs> Mesela merak ediyorum ama Kızılderili kızcağız o okulda kaldı. Annesi babası yakına kampı kurdu. O kız öyle kaldı. Onu bilmiyoruz. Mesela Diana babasıyla trendeydi. Ondan sonra nasıl oldu da ikna etti okula gelmeye? İşte geldi. Gilbert bir anda döndü. Şeyle e, Matthew'la işte kız kardeşi gittiler. Anne'in anne babasıyla ilgili o kitabı buldular, getirdiler. Bunların hepsi toplamda beş dakikada oldu yani. <laughs> Hani bence orası çok daha e, güzel bir şekilde işlenebilirdi gibi geliyor.
Doğru.
Deniz, sen bir şey diyecektin sanırım.
E, evet, sonu çok şey oldu. Sıkıştırılmış oldu. Hmm, ani bir son olarak bitirildi. Şey gelmedi.
Bu arada e, bizim gibi hani bence mesela kesinlikle bir sezon daha olabilirdi dizi. Hatta keşke birkaç sezon daha olsaydı. E, bununla ilgili de insanlar çok e, tepki göstermişler. Sanırım Netflix'le başka bir e, network'ün bir anlaşmaz, anlaşmazlığı yüzünden yeni sezon çekilememiş. Ama burada bayağı change nokta org'da insanlar imza topladılar. İşte Twitter'da falan bir ara trend topic oldu. yedi yüz bin mesaj atıldı işte Anne with an E'nin yeniden yapılanması ile ilgili. Bence çok büyük bir rakam. Bilmiyorum bundan sonrası için şu çocuklar büyümeden <laughs> hani bir şey yapsa, bir adım atsalar da harekete geçseler, bir sezon daha izlesek en azından diyorum.
Üniversitelerini görsek güzel olur yani gerçekten. Hepsi üniversitelere dağıldılar çünkü dizinin sonunda.
Evet, bence de çok güzel olur.
Beverly Hills çıkar yani belki. <laughs>
<laughs> Oradan oraya bağlarlar diyorsun değil mi?
Ben dizide unutamadığım bazı sözler var. Gerçekten içime işledi. Hani bu diziyi bu kadar çok sevmemin sebeplerinden biri de hayata ilişkin çok fazla düşündürtüyor gerçekten. Ee, bunlardan birkaçını paylaşmak istiyorum e, sizlerle. Biri, e, vermen gereken tek karar şu hayatını pişmanlık duymadan yaşamak dedi. E, Deborah e, Grover, Josephine Hala.
Ege, yine pişmanlıkla ilgili bence buna kesin bir bölüm yapalım.
Kesinlikle katılıyorum. Çok güzel olur.
Diğerleri neydi?
Ee, bir de insan stresliyken söylenenleri anlaması kolay değil. Sesler okyanusun dibinden geliyor gibi olur dedi. Anne ve Marta ile beraber bankaya gitti bu kredi işleri meselesinde. E, bu bana da çok olan bir şey. Özellikle stresli bir anımsa gerçekten <laughs> söylenenler bana okyanusun dibinden <laughs> söyleniyormuş gibi geliyor. Algılamakta zorluk çekiyorum. E, o da bana çok hitap etti. E, bir de sorumluluk duygusu insanın hapishanesi olabilir dedi. Bence bu da çok derin bir söz. Son olarak da evet, senden başka kimse senin değerini belirleyemez dedi.
Evet, çok derin.
O da beni çok etkiledi açıkçası.
Kesinlikle. Genel olarak evet bu, bu tarz çok güzel sözler var. Yani eline kağıt kalem alıp izleyebileceğin ki ben daha önce e, Şehnaz Tango vardı. Bilenler bilir. Sizin bildiğinizi biliyorum zaten. Elimde kağıt kalemle izlerdim. Sözlerini yazardım. Anne'de de böyle çok güzel sözler vardı. E, herkese zaten Anne gibi bir hayal gücü diliyorum. Hani baktığından farklı şeyler görebilen bir insan e, portrede.
Hı hı.
E, hepimizin içinde aslında biraz var. Belki de üstünde bir örtü kapalı. O örtüyü böyle üstünden açmamız gerekiyormuş gibi geliyor.
Çok doğru.
Peki, herkese çok teşekkür edelim e, kapatırken. E, bugün Anne with an E'yi konuştuk genel olarak. Önümüzdeki hafta e, değişen güzellik anlayışından bahsetmek istiyoruz. Birazcık daha farklı bir konu olacak. E, yine üçümüz olacağız birlikte. E, çok